Cumhuriyet'in ilk üniversitesi Ankara Üniversitesi bu yıl Geleceğim Ankara temasıyla düzenlediği 20. Tanıtım ve Tercih Günlerinde aday öğrencileri ağırladı. Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasıyla tercih dönemine giren adaylar hayallerini süsleyen bölümlerle ilgili araştırmalarını sürdürüyor. Ankara Üniversitesi de aday öğrenciler ve ailelerinin işini kolaylaştırmak adına her yıl düzenlediği Tanıtım ve Tercih Günleri etkinliğinin 20.sini 30-31 Temmuz tarihlerinde Beşevler 10. Yıl yerleşkemizdeki Güneş Meydanı'nda gerçekleştirdi. Alanda fakültelerimiz, meslek yüksekokullarımız ve idari birimlerimizde öğrenci topluluklarımız tarafından açılan standları ziyaret eden adaylar ve aileleri standlardaki görevlilere seçmek istedikleri bölümlere ilişkin soruları yöneltirken standlarda görevli akademik ve idari personel de verdikleri cevaplarla aday öğrencilerin merakını gidermeye çalıştı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR da alanda standları ziyaret ederek görevli personelimizden bilgi aldı. Ünüvar, akademik ve idari birimlerin yöneticileriyle alanda uzman isimlerin aday öğrencilere Ankara Üniversitesi'ni anlattığı Ankara Üniversitesi Tanıtım ve Tercih Günleri özel yayınına da katıldı. Rektör Ünüvar, aday öğrencilere sonsuz başarılar dileyerek sözlerine başladı. Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi'ni seçecek olan adayların ülkemize, devletimize, milletimize faydalı birer insan olmaları için çaba göstereceklerini kaydeden Ünüvar, tanıtım ve tercih günlerini bu doğrultuda gerçekleştirdiklerini belirtti. Rektör Ünüvar, adayların Ankara Üniversitesi'nde öğrenim gördükleri süre boyunca büyük heyecan duyacaklarını ifade ederek onları aynı heyecanı taşıyan bir akademik ve idari kadronun beklediğini vurguladı. Rektör Ünüvar, öğrencilerin mezun olurken Ankara Üniversitesi'ni tercih etmelerinin ne kadar kıymetli bir iş olduğunun farkına varacaklarına inandığını da sözlerine ekledi.
Bir defa okuduğu sürece hep heyecanlı olacaklardır. Çünkü hep heyecanlı hocalardan, yöneticilerden oluşan bir kadromuz olduğunu söyleyebilirim. Ve mezun olurken burayı tercih etmelerinin ne kadar kıymetli bir iş olduğunu farkında olarak da buradan mezun olacaklarının garantisini verebilirim. Çocuklarımız 2 yıllık meslek yüksekokulu seçebilir. 4 yıllık, 5 yıllık, 6 yıllık okullarımızı seçebilir. Lisansüstü programlarımızı seçebilir ki onlar için de ayrıca bir tanıtım yapacağız. O kadar çok farklı birimlerimiz var ki ama her birisinde o heyecanı doya doya yaşayacaklarının garantisini verebilirim.